Sparta Mars. Ona yapılan saldırıya bakalım. Büyük ejderleri bıraktı. Ejder ve büyücüyü bıraktı. Koruyucu özelliğini kullandı. Görünmezlik bastı süper okçulara. Şimdi etrafı temizleyecek. Ana bina orada. Ejder ilerliyor. Büyücü ilerliyor. Şimdi barbar ve okçuyu bıraktı. Şimdi merkeze doğru gelecek barbar. Okçuyla şampiyon arkasında. Okçu ana binayı yıkar. Öfkesi de duruyor. Evet, indirdi belediye binasını. Ama zehre maruz kaldılar. O sıkıntı. Evet, rakibine yüzde doksan iki hasar verdi.